Selam, ben Efe. Bugün size Roblox'ta başıma gelen çılgın bir macerayı anlatacağım. O kadar komikti ki hala gülüyorum. Şu an oyuna giriyorum. Hadi bakalım ne olacak? Geçen gün Escape the Dungeon adında bir oyun oynuyordum. İlk defa oynuyordum ve her şey normaldi. Zıplıyordum, koşuyordum. Ben bu oyunun kralıyım diyordum. Ama sonra ne oldu biliyor musunuz? Karakterim bir engelin kenarına takıldı. Sonra hop boşluğa düştüm ve bam haritanın altına girdim. Etrafımda hiçbir şey yoktu. Sadece boşluk. Ekran karardı, hala düşüyordum. Sonra ne oluyor dedim ama hiçbir şey yapamıyordum. Ölmüyorum ama kıpırdayamıyorum. Çıkış yapmaya çalıştım ama çıkamadım. Oyun beni orada unuttu. Ne bir admin vardı ne de başka biri. Ne zaman çıkış yapsam oyun beni geri atıyordu, hem de en kötü yere. Bir süre sonra annem içeri girdi. O kadar zor durumdaydım ki annemin sesini duydum. Yeter artık, kalk şu bilgisayarın başından. Bunu duyduğum anda dünya başıma yıkıldı. Anne bir dakika dedim ama neyse, monitörü kapattı ve her şey bitti. Ama sonra tekrar denedim ve sonunda oyunu devam ettirdim. Roblox'taki bug'lar bazen çok komik olabiliyor. Düşünsenize, haritanın dışına çıkmak ve sonra anneden kaçmak. Ne komik bir gündü. Bir dahaki sefere daha dikkatli olacağım ama bu seferlik böyle. Şimdi bu oyunumu bitiriyorum. Umarım siz de böyle komik anlar yaşamışsınızdır. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.